Merhaba arkadaşlar, Birebir Biyoloji YouTube kanalında Süleyman Hoca ile birliktesiniz. Arkadaşlar son dersimizi yaklaşık 2 hafta önce yapmıştık. Bazı sağlık problemlerinden dolayı 2 haftadır video atamıyorduk. Bugün itibariyle başlıyoruz. Eskiden yaptığımız gibi yaklaşık 2 günde bir video atmaya çalışacağız. Arkadaşlar en son dersimizde eklemlerin, kemiklerin ve kasların yapılarını görmüştük. Bugün kasların kasılıp gevşeme mekanizmalarını ve kasların enerji eldesinde kullandığı yöntemleri, yolları anlatacağız. Arkadaşlar iskelet kaslarının kasılma mekanizmasıyla başlıyoruz. İskelet kasları diyoruz sadece motor nöronlarla uyarılabilir. Motor nöronlardan da hatırlarsanız sadece somatik sinirlerle uyarılabilirdi. İç organlarımıza giden sinirlere otonom sinirler demiştik. Çizgili kaslarımıza giden sinirlere ise somatik sinirler diyorduk. Yani çizgili kaslarımız hormonlarla ya da bir başka yöntemle uyarılamazlar. Sadece motor nöronlarla sinirsel olarak uyarılabilirler diyoruz. Kas lifleri arkadaşlar tıpkı sinirler gibi ya hep ya hiç kuralına göre çalışır. Sinir hücrelerini hatırlarsanız orada demiştik ki sinir hücreleri eşiğin altındaki uyarıcılara hiçbir tepki vermezken eşiğin üzerindeki uyarıcılara sürekli aynı tepkiyi verir. Buna da ya hep ya hiç kuralı deriz demiştik. Bakın aynı kural kaslar için de geçerli. Kas lifleri arkadaşlar eşiğin altındaki uyarılara hiçbir cevap vermezler. Eşiğin üzerindeki uyarılara ise hep aynı cevabı verirler. Ve yine bakın eşik şiddeti kavramımız var. Sinir sisteminden de hatırladığımız kas hücresinin tepki vermesi için gerekli minimum uyarı miktarına eşik şiddeti diyoruz. Kaslara verilen arkadaşlar uyarının sıklığı artarsa, yani daha sık aralıklarla uyarılmaya başlarsa bu defa kaslarda oluşan toplam tepki artar. Yani kasların toplam kasılıp gevşeme miktarları artar. Yani daha çok kas lifi, daha çok kas teli kasılır ve daha fazla güç oluşturulur diyebiliriz. Arkadaşlar kas liflerine gevşemesi için yeterli süre bırakılmaz ve sık sık aralıklarla kaslarımız uyarılmaya devam ederse kaslar kasılı kalır ve biz bu olaya fizyolojik tetanos ya da halk arasında arkadaşlar kramp diyoruz. Bakın yan taraftaki grafiğe dikkat ederseniz kasa bir uyarı verilmiş, eşik değer ve üzerinde kas kasılmış ve gevşemiş. Kasa arka arkaya iki tane uyarı verilmiş ve uyarının sıklığı arttığı için birinci defa kasılmış, gevşemeye fırsat bulamadan ikinci defa daha büyük oranda kasılmış ve gevşemiş. Fakat sık aralıklarla sürekli kaslar uyarılmaya devam ederse, kaslara sürekli uyarı gelirse kaslar diyoruz kasılır ve gevşemeye fırsat bulamaz. Buna da fizyolojik tetanos ya da kramp diyoruz. Arkadaşlar uyarı verilen bir kasın kasılıp eski haline geri gelmesine kas sarsı ya da kasıl sarsı diyoruz. Bu şu demek arkadaşlar, kasa uyarıyı verdiniz, kas kasıldı, gevşedi ve eski haline geri döndü. Bu olayların toplamına kas sarsı diyoruz.
Kaslara uyarı geldiğinde kaslar arkadaşlar hemen kasılmaya başlamaz ve bir süre bekler. Bu bekleme evresine gizli evre ya da gizil evre diyoruz. Bakın yan tarafta dikkat ederseniz kaslarda bir kas tonusu var. Sürekli var olan bir kasılma vardı. Orta beyin tarafından kontrol edilen. Kaslara bakın şu noktada uyarı verilmiş. Ve uyarı verildiği noktadan sonra kaslar hemen kasılmıyor ve bir süre bekliyor. İşte bu bekleme evresini arkadaşlar gizli evre ya da gizil evre diyoruz. Daha sonra ise kas önce kasılıyor, daha sonra ise gevşiyor ve eski haline geri dönüyor. Bütün bu olayların toplamına ise kas sarsı diyoruz. İskelet kasları arkadaşlar uyarı almadığı zaman bile minimum bir kasılmaya sahiptir ve biz bu kasılmaya kas tonusu diyoruz. Az önce de söylemiştim, sinir sisteminde de anlatmıştık. Orta beyin tarafından kontrol edilen bir olaydı. Kaslar arkadaşlar kasılma, gevşeme, dinlenme bütün bu evrelerin tamamında ATP harcar. Kasların ATP harcamadığı herhangi bir evre yok. Sebebi ise arkadaşlar bu kas tonusunun olması. Bu kas tonusunu muhafaza edebilmek için kaslar diyoruz her zaman enerji harcar. Sadece ölüm hariç. Ölümün dışındaki bütün durumlarda kaslarımız sürekli enerji harcar. Arkadaşlar günümüzde kasların kasılıp gevşeme mekanizmasını anlatırken Huxley'in kayan iplikler hipotezine göre anlatıyoruz. Günümüzde bilimsel olarak kaslardaki kasılıp gevşeme bu hipoteze göre gerçekleşiyor. Çizgili kaslar aktin ve miyozinlerin düzenli dağılmasından dolayı bantlı bir yapı gösterir demiştik. Yani çizgili kasları mikroskopta incelediğimizde açık renkli ve koyu renkli bölgeler görünüyordu. Ve mikroskopta incelediğimizde çizgili kaslara enine bantlar yapıştırılmış gibi, yani sanki koli bandı yapıştırılmış gibi böyle bantlı bir yapıda görüyorduk. Açık ve koyu bölgeler göründüğü için. Bantlarda tekrarlanan her bir parça diyoruz kasın kasılma birimidir ve buna sarkomer deriz. Ve sarkomerin sınırlarını Z çizgileri oluşturur. Yani şu yan tarafta gördüğünüz gibi iki Z çizgisinin arasında kalan kısma kasılma birimi ya da sarkomer diyoruz. Arkadaşlar kasların yapısında 3 tane bant göreceğiz. Sadece aktin proteinlerinden oluşan, yani ince proteinlerden oluşan kısma I bandı diyoruz. Yani burada miyozin proteini yok demek. Bir miyozin proteinin boyuna eşit gelen kısma A bandı diyoruz. Yani A bandının uzunluğu miyozin dediğimiz proteinin uzunluğu kadardır. Ve miyozin de kasların kalın olan proteinleridir. A bandının ortasında sadece miyozin proteinlerinden oluşan, yani aktinlerin bulunmadığı bölgeye ise H bandı diyoruz arkadaşlar. Kasın kasılma birimine sarkomer diyoruz ve sarkomer iki tane Z çizgisi arasında kalan bölümdür diyoruz. Arkadaşlar kasılma ve gevşeme sırasında gerçekleşen olaylara gelirsek, diyoruz ki kasılma sırasında A bandının boyu değişmez. Miyozin proteininin boyuna eşit bandı A bandı diyorduk ve miyozin proteini uzayıp kısalmadığına göre A bandının boyu da değişmez.
I bandı daralır. Bakın kasılma sırasında Z çizgileri birbirine yaklaşacağı için I bandı da şurası olduğu için I bandının boyu daralır diyoruz. H bandı daralır ya da kaybolur, görünmez olur. H bandı demiştik sadece miyozinlerin bulunduğu, aktinlerin bulunmadığı kısımdı. Aktinler miyozinlere yaklaştığı için kasılma sırasında H bandı görünmez olur ya da kaybolur diyoruz. Kasılma sırasında sarkomerin boyu kısalır. Aktin ve miyozin filamentlerinin boyu değişmez. Yani aktin ve miyozin dediğimiz proteinler uzayıp kısalmayacağı için bunların da boyu değişmez diyoruz. Sitoplazmadaki yani kas hücresinin sarkoplazmasındaki kas hücrelerinin sitoplazmasına sarkoplazma demiştik. Buradaki kalsiyum miktarı artar. Çünkü kasılma sırasında kas hücresinin endoplazmik retikulumlarından sarkoplazmaya yani kas hücresinin sitoplazmasına kalsiyumlar bırakılır. Dolayısıyla kasılma sırasında kalsiyum miktarı artar. Sitoplazmadaki kalsiyum miktarı artar diyoruz. Kasın hacmi ise değişmez. Kasın boyu kısalır fakat eni arttığı için toplam hacmi değişmez diyoruz. Gevşeme sırasında olan olaylara gelirsek, gevşeme sırasında A bandının boyu bakın yine değişmez. Çünkü miyozin proteininin boyu değişmezdi. I bandı genişler. Çünkü Z çizgileri birbirinden uzaklaşacağından I bandı az önce daralmıştı. Şimdi genişler diyoruz. H bandına gelirsek H bandı az önce görünmez olmuştu ya da daralmıştı. Şimdi ise genişler ya da görünür olur diyoruz. Sarkomerin boyu az önce daralmıştı. Şimdi genişler. Aktin ve miyozin proteinlerinin boyu ise değişmez diyoruz. Sitoplazmadaki kalsiyumlar gevşeme sırasında arkadaşlar aktif taşımayla sarkoplazmik retikulumlara geri aktarılacağı için sitoplazmadaki kalsiyum miktarı da azalır. Kasın hacmi ise değişmez. Neden? Çünkü az önce kasın arkadaşlar boyu kısalmış, eni artmıştı. Şimdi de eni azalacak ve boyu uzayacak. Dolayısıyla kasın toplam hacmi de yine değişmemiş olacak diyoruz. Arkadaşlar kasılıp gevşeme sırasında değişmeyen yapılar çok fazla karşımıza çıkar. O yüzden onları bir defa daha tekrar etmek istedim. Bakın kasılma ve gevşeme sırasında A bandının boyu hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. İkincisi aktin ve miyozin dediğimiz proteinlerin boyu değişmez. Üçüncü olarak da kasın hacmi değişmez. Kasın uzunluğu ya da eni artıp azalabilir. Fakat kasların diyoruz toplam hacmi kasılma ya da gevşeme ile değişmez. Dolayısıyla bu üç yapıya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bunlar kasılma ve gevşeme sırasında değişen şeyler değil. Arkadaşlar kasılma ve gevşeme sırasında gerçekleşen olayların sırasına gelirsek ki bu olaylar biliyorsunuz sorularda sıklıkla sorgulanıyor.
Birinci olarak çizgili kasın kasılmasını kontrol eden motor nöronların akson uçları çizgili kaslarla sinaps yapar diyoruz. Bu motor nöronların gövdeleri biliyorsunuz zaten merkezi sinir sistemindeydi. Yani beyin ve omurilikteydi. Aksonları ise çizgili kaslarımıza doğru dağılmışlardı. Sinapsı da hatırlarsanız sinapsı anlatırken demiştik ki sinaps iki tane nöron arasında olabilir. Bir nöronla bir kas hücresi arasında olabilir. Ya da bir nöronla bir salgı bezi arasında olabilen ya da bir nöronla bir salgı bezi arasında sinaps yapılabilirdi. Devam ediyoruz. Motor nöron boyunca taşınan impuls motor nöronun akson ucuna geldiğinde akson ucundan bu sinaptik boşluğa nörotransmitter madde olarak asetilkolin salgılanır. Motor nöronun akson ucundan sinaps yaptığı kasa doğru asetilkolin salgılanıyor. İkinci olarak asetilkolin sarkolemmadaki reseptörlere bağlanır ve sarkolemmanın sodyum geçirgenliği artar. Yani depolarize olur diyoruz. Sinirlerden hatırlarsanız sinir hücresinin sodyum geçirgenliği artıyordu. İçeri sodyum giriyordu ve bu olaya depolarizasyon diyordu. Dolayısıyla kaslarda da aynı olay gerçekleşiyor. Kas hücresinin zarındaki reseptörlere asetilkolin bağlanıyor ve asetilkolin arkadaşlar kas hücresinin zarının depolarize olmasını sağlıyor. Üçüncü olarak bu depolarizasyon kas hücresinin zarı boyunca ilerleyip kas hücresinin sarkoplazmik retikulumuna ulaşıyor. Nasıl ulaşıyor? Hücre zarı ile endoplazmik retikulumun zarı arkadaşlar zaten birleşik. Çünkü endoplazmik retikulumu tarif ederken demiştik ki hücre zarı ve çekirdek zarı arasında uzanan kanallar sistemidir. Dolayısıyla hücre zarı ile endoplazmik retikulumun zarı temas halinde. Bundan dolayı bu depolarize durum sarkoplazmik retikuluma ulaşınca sarkoplazmik retikulumdan kalsiyumlar diyoruz kas hücresinin sitoplazmasına bırakılır. Kas hücresinin sitoplazmasına bırakılır ve aktin ve miyozinlerin arasına dağılır. Dördüncü olarak kalsiyum iyonlarının sitoplazmaya geçmesi aktin ve miyozin filamentlerinin kasılmaya uygun hale gelmesini sağlar. Ve bundan dolayı da aktin ve miyozin iplikleri birbiri üzerine kayar ve kasılma gerçekleşir. Kasılmanın tamamlanmasından sonra ise arkadaşlar sitoplazmaya bırakılan bu kalsiyum iyonları tekrardan enerji harcanarak yani aktif taşımayla yeniden kas hücresinin endoplazmik retikulumlarına taşınacak diyoruz. Arkadaşlar notumuza gelirsek diyor ki ölüm anında sitoplazmaya dağılan kalsiyum iyonları tekrar sarkoplazmik retikuluma dönemez ve kaslar sürekli kasılı kalır. Bu olaya da ölüm katılığı ya da rigor mortis diyoruz. Bu yüzden de arkadaşlar ölen birinin yanında, vefat eden birinin yanında bulunan birisi öncelikle gözlerini kapatır. Çünkü gözlerini kapatmadığı zaman gözleri açık kalır. Hatta halk arasında da derler ki dünyada gözü vardı da gözleri açık gitti falan derler.
Fakat dünyada hepimizin gözü var. Bununla bir ilgisi yok. Neyle ilgisi var? O an başında bulunan kişi gözlerini, göz kapaklarını kapatmamışsa gözleri açık kalır. Çünkü ölüm katılığı geldikten sonra diyoruz gözleri kapanmaz. Vefat eden birinin yanında bulunan bireyler alt çenesini başının üzerine bağlar. Ayaklarının baş parmaklarını birbirine bağlar. Çünkü ölüm katılığı geldikten sonra bireyi hareket ettirmek zordur. Arkadaşlar son olarak çizgili kasların enerji kaynaklarını göreceğiz. Öncelikle daha önceki konularımızdan bildiğiniz bir şey var. ATP enerjisi vücudumuzda, hücrelerimizde depolanabilen bir enerji değil. Yani şunu yapamıyoruz. ATP'yi depolayalım ve ihtiyaç halinde bu ATP'yi kullanalım diyemiyoruz. Dolayısıyla ATP sürekli üretilir ve kullanılır. Sürekli üretilen ATP hücrenin içinde bir miktar bulunur diyoruz. Öncelikle kas kasılmaya başladığı zaman hücrenin içerisindeki bu ATP parçalanır. ATP az enzimi yardımıyla ADP ve inorganik fosfata dönüşür. Şuradaki açığa çıkan fosfata inorganik fosfat diyoruz ve enerji elde edilir. Bu enerji de kasların kasılması sırasında kullanılır. İkinci olarak kaslarımıza özgü bir durum var. Dinlenme sırasında bir miktar ATP üretilir. Bu ATP'nin yapısındaki inorganik fosfatlar kreatinin yapısına aktarılır ve kreatin fosfatlar meydana gelir. Bu kreatin fosfattan fosfat koparıp yeniden ATP üretmek kolaydır. O yüzden ikinci sırada bu enerji kullanılır. Yani kas kasılmaya başladığında kreatin fosfatın yapısındaki fosfat ADP'ye aktarılır ve ADP'den yeniden ATP sentezlenir ve ikinci sırada kullandığımız ATP bu ATP'dir. Ve bakın kreatin fosfatlar yeniden oluşur ve miktarları artar. Üçüncü sıradaysa arkadaşlar hücrede bulunan glikoz molekülleri diyoruz. Oksijenli ve oksijensiz solunumla parçalanır ve ATP üretilir. Üçüncü sırada bu ATP kullanılır. Öncelikle arkadaşlar oksijenli solunumla ATP üretilir. Oksijen bittikten sonra da laktik asit fermantasyonu ile ATP üretilebilir. Üçüncü sırada ise solunumla elde edilen ATP'ler kullanılır diyoruz. Glikozlar bitince arkadaşlar biliyorsunuz kaslarımızda glikojen depolanır. Yedek enerji deposu olarak. Dördüncü sırada bu glikojen glikozlara dönüştürülür. Yine glikozlar solunumda parçalanır. Oksijenli solunumda ya da laktik asit fermantasyonunda parçalanır. ATP'ler elde edilir ve dördüncü sırada bu ATP'ler kullanılır. Son sırada ise glikojenin de bittiğini düşünürsek kaslarımız bu defa yağ asitlerini parçalayıp yağ asitlerinden enerji üretir ve bu şekilde enerji ihtiyacını karşılar diyoruz. Arkadaşlar son olarak kaslarda kasılma ve gevşeme sırasında miktarı artan ve azalan maddeleri göreceğiz. Kasılma sırasında arkadaşlar ATP'nin miktarı azalır çünkü ATP kullanılır ve ADP'ye dönüşür. ADP'nin de miktarı artar. Aynı zamanda inorganik fosfatın da miktarı artar diyoruz. Çünkü ADP'ye fosfat bağladığımızda yüksek enerjili bağları bağ elde ediyorduk. O bağdaki enerjiyi kullanabilmek için de bu inorganik fosfatı serbest bırakmamız gerekir.
Yine arkadaşlar kasılma sırasında kreatin fosfatın yapısındaki fosfatlar ADP'ye aktarılacağı için kreatin fosfatın miktarı azalır. Kreatinin miktarı ise arkadaşlar artar. Glikoz ve oksijenin miktarı azalır. Çünkü kasılma sırasında glikoz ve oksijeni kullanırız. Enerji üretiriz ve açığa karbondioksit su çıkar. O yüzden kasılma sırasında karbondioksit ve suyun da miktarı artar. Yine arkadaşlar kasılma sırasında glikojenler kullanılıp glikozlara dönüştürülüyordu ve glikozlardan enerji üretiliyordu. Dolayısıyla kasılma sırasında glikojenin miktarı azalır. Yine laktik asit fermantasyonu ile enerji ürettiğimiz zamanlarda da laktik asitin ve oluşan ısının miktarı artar. Isının miktarı artar çünkü kullanılan her ATP'nin arkadaşlar belli bir miktarı ısıya dönüşür diyoruz. İskelet sistemi rahatsızlıklarına gelirsek arkadaşlar, rahatsızlıkları biliyorsunuz üniversite sınavı sorularında çok fazla çıkmaz. O yüzden çok ayrıntısına girmiyorum. Sadece bunların isimlerini söyleyip geçiyoruz. İskelet sisteminde arkadaşlar eklemlerimizde çıkıklar meydana gelebilir. Eklemlerin yerinden çıkması şeklinde. Burkulmalar, incinmeler meydana gelebilir kaslarımızda ya da eklemlerimizde. Kemiklerimizde kırıklar meydana gelebilir. Özellikle sporcuların dizlerinde menisküs yırtıkları meydana gelebilir. Yine arkadaşlar yaşlılığa bağlı olarak özellikle bayanlarda kemik erimesi ya da osteoporoz dediğimiz rahatsızlıklar olabilir. D vitamini eksikliğinde biliyorsunuz çocuklarda raşitizm dediğimiz uzun kemiklerin yumuşaması ve eğrilmesi şeklinde kendini gösteren bir rahatsızlık vardı. Bu meydana gelebilir. İskelet sistemimizde arkadaşlar omurların arasındaki kıkırdağın yerinden oynamasıyla ve kemiklerin ya da kemikle kıkırdağın arasına sinirlerin sıkışmasıyla bel fıtığı ya da boyun fıtığı dediğimiz rahatsızlıklar meydana gelebilirdi. Arkadaşlar bu şekilde destek ve hareket sistemini bitirmiş olduk. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.